O caniler çocuklarının gözü önünde senin karını katletti. Sen her şeyden kaçtın, geldin buraya kendini diri diri gömdün, öyle mi savcım? Karını Halil Sadi Sancaktar öldürtmedi.
Bir fırsat verir misin babama?
Yağmur, bizim babamız yok. Bizim babamız 3 sene önce öldü diyorum sana.
Altay! Bir ekipten bahsediyorsun. Kim bu ekip?
Tanışmaya gidiyoruz.
Bizim aramızda görünmeyen bir bağ var savcım. Onca yıl yüz yüze gelmedik ama tek bir gün yok ki böyle aklımdan çıktığın.
Çık! Çık dışarı!
Artık çocukluk bitti. Zaten şu saatten sonra kaybedecek neyimiz kaldı savcım?
Son Yaz yeni sezonuyla cumartesi akşamı Fox'ta.